Şşş, buraya gel. Buraya gel. Seni çok kötü döveceğim. Ağzına tüküreyim.
Efendim.
Beyler kavga etmeyin lütfen.
Ama tanrım kafa atıyor.
Gel buraya.
Aa, burnum.
Beyler.
Burnum. Yat yere.
Seni ağzına.
Ayırıyorlar.
Aa, burnum.
Kavga etmeyin <laughs> beyler, direkt ateş edin.
Gel buraya gel. Sen kimsin? Kimsin lan beni buraya? Gel buraya.
Abi.
Beyler tartışmayın beyler, ateş edin direkt.
Gel buraya.
Oo.
Gel buraya. Al işte.
İşte bunu yapmayacaktın.
Al işte.
Oo.
Yat yere.
<laughs> Birbirimizi bayılttık.
Oo.
Helal olsun. Aynı anda nasıl becerdiniz o işi?
Bekle oğlum. Sen bir... Bekle bekle. Sen kimsin bana vuruyorsun? Var ya. Heh, ağzına çıkar.
Günah günah.
Tamam.
Polis çağırın.
Sen kimsin de lan bana? Hı? Hı?
<laughs> Hayır, kafa atıyor.
Ah, ah.
Aa.
Sen oğlum sen polise beni nasıl dövdün? Lan senin var ya ümüğüne gider. Kitapsız. Beni bir bak elim ayağım titriyor.
Aa.
Al bir tane.
Kafa manyağı yaptı adamı ya. Beyefendi sakin olun, tamam.
Oğlum seni çok kötü döveceğim şimdi. Gel buraya gel. Seninle daha işim bitmedi. Bak bak bak. Bir de ellerini kalk. Hiçbir şey olmamış. Lan oğlum lan lan oğlum lan. Aman.
Beyefendi tamam, adamın ağzı burnu kırıldı, tamam yeter.
Adamın ağzı burnu değil. Onun da var ya. Sana ulan sana var ya şu an müsait olsa oturup seni tecavüz edeceğim. Sen ne orada? Al bir tane.
Oba.
Al. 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 Al bir tane. Tamam. Yeter mi? Ağzı burnu bakayım patladı mı? Sen de yala artık. Tamam. Alın lan bunu. Alın bunu götürün çözün lan.
Seni bulacağım, seni bulacağım, göreceksin.
Beyefendi yolun ortasında bırakmayın bari adamı araç çarpma ya.
Yolun ortasında kalacak. Geçsin arabalar.
<laughs> Öyle dedim ki bıraksın.
Lan manyak.
<laughs>
Sen kimsin oğlum beni polis
Seni bulacağım, sen göreceksin.
Lan oğlum.
Oğlum sen kimsin? Bak hala daha seni bulacağım diyor.
Beynine lan.
Herif ağzı burnu kan olmuş. Ulan sen ağzını
Seni bulacağım. <laughs>
Alo alo Memur Bey. Memur Bey.
ha.
Sen adamı niye tutukluyorsun?
Hadi bakalım atar.
Bana ne?
Adı nedir?
Seni de mi istiyorsun? Sana da bir kafa aman. İkile lan. İkile lan burada. İkile.
İşte görüyorsunuz psikopat dolu.
Kardeşim. Bak şimdi.
Bak kardeşim deme bana.
Bir dakika, bir dakika.
Bana kardeşim deme.
<laughs> Ana.
Bana kardeşim deme. Sen kim?
Dur.
Bak şimdi.
O silah burada yasak evlat. İndir o silahı.
Bak hala da silah yasak diyor. Hala da silah yasak. Hala da silah yasak. Senin abi ağzını yüzünü. Al. Hala da silah yasak diyor. Hala da lan oğlum bu kadar dayak yer. Oğlum hala da silah yasak diyor. Ne yapayım, öldüreyim mi lan seni?
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ya bir şey soracağım ben bu şu
Bak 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 bak.
Oo.
Ya bak bak bak, yolun ortasına işiyor.
anda nedense bilmiyorum da ama FPS oluyorum. Nedendir acaba? Bir bilgeniniz var mı?
Yolun ortasına işiyor, bak bak bak, hareketlere bak. Lan senin var ya. Aman.
Normalde bu kadar kötü FPS almıyordum, şu an çok kötü bir FPS alıyorum.
Oo, ayağa kalktı.
Al işte ya, sen ne diyorsun ya eşek
Aslında her şey normal şu anda ya.
Sen ne diyorsun ya? Ya bir git, bir git şuradan. Git, RP yapıyoruz burada. Gider misin sen?
Çıkar mısın?
Uzaklaş.
Sen de çık, sen de çık, sen de çık, çık,
Uzaklaş.
Ha lan sen ne?
çık. Deme lan.
Ne yapacaksın? Sana ne?
Oğlum çık, senin kemiklerini kırarım bak kesin.
Boxy, Boxy seni bulacağım. Box. Arkamda kimse onu bulacağım bak. Eşkali yazdım kendi şeyini.
Okta aferin lan. Oo, dur lan, ben sana ne demiştim? Bak demiştim, şu susturucuyu demiştim senin içten sokarım demiştim. Çık okta, okta çık.
Vallahi demişti. Karakolda demişti, ben duydum.
Güzel Alsancak
Çık bakayım. Çık.
Karakolda demişti, duydum ben.
dönmeden yok.
<laughs>
Alın bunu. Bunu Evet.
Ben şahitim demişti.
Ha.
Oo oo oo.
Bunu daha yapacağım mı lan?
Şu an bağırmaması lazım çünkü susturucu var.
Seni bulacağım.
Oo oo 5 santim 10 santim.
Bağır bağır hadi. 5 santim değil oğlum, sen daha dur. Al. Bir tane de içine mermi bıraktım.
Oba.
Oyun oyna.
Oba.
<laughs>
Seni bulacağım, göreceksin sen göreceksin.
Hadi lan. O pis polislerin gelsin kurtarsın lan seni. Hadi lan. Hadi lan. Senin var ya.
Göreceksin sen, göreceksin.
Ebesinin meymanımı.
Seni göreceğim, göreceğim.
Olmadı
Adam
Arkadaşlar Deliler
Seni böyle pat pat pat
kafa
Hastanesi'ne kapatalım delirdi.
kapat.
atmaktan kendi kafası kırıldı ya.
Arkadaş delirdi. Deliler Hastanesi'ne alalım.
da atladı.
Hadi lan.
Aynen aynen böyle sallanmaya başladı kafası.
Gelsin lan.
Gelsin lan senin polislerin, hadi kurtarsın seni. Hadi lan. Hadi lan.
Sen kimsin?
Adamı o kadar işinden gücünden ettim bir de.
Polislerini senin var ya, senin polislerini var ya, tek tek üst üste koyar, toz yapar, sonra onların hep.
Polisine mi güveniyoruz? Sen kimsin? Biz Bağcılar çocuğuyuz. Biz Bağcılar çocuğuyuz.
Oo, Bağcılarlı.
Bağcılar mısın?
Ağır konuştu. Şimdi ağır konuştu işte.
Ben de iki telli çocuk.
Oba! Herkes İstanbullu ya.
Şerefsizin oğlu. Ne diyorsun lan ya bu işler
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Arkadaş bana kafa atamıyor. Bakın kafası kırıldı. Bakın görüyor musun nasıl oynuyor? Bak, bak sağa sola böyle oynuyor. Görüyor musun?
Hala kaçıyor, hala kaçıyor, hala kaçıyor, hala.
Bak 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 görüyor musun? Bak.
Seni çok dövdüm ya, yeter. Sıkıldım dövmek.
Oo, açıldı tabii kelepçeleri. Şimdi korktu kaçıyor.
Kalkın sensin sensin.
Adam olacak.
Beyler. Kahve isteyen
Oba. Of.
haberci.
Var ya oğlum sen gitme lan.
Of of of.
<laughs> Pardon.
Ezeceğim lan seni.
Lan.
Seni ezeceğim lan.
Nereye vazgeçtim?
Çık lan oradan. Çık lan oradan. Oradan çık lan. Lan oğlum senin sıktığın tabancanın
<laughs> Lan arada bize koydu adam.
içinden geçeceğim.
Çık içinden geçeceğim. Çık oradan.
<laughs> Lan. Başım dönüyor.
Al işte. Ne yapıyorsun?
Senin içinden geçeceğim. Çık şuradan. Çık.
Hı hı. Hı hı.
Evet, birazdan olacak patlamayı şu an kameralar.
Arkadaşlar
Çık lan. Lan oğlum çık.
lan haberci.
Beyefendi bir saniye beyefendi. Buyurun.
Nerede o?
Türk kahvesi ben ısmarladım.
O nerede o?
Türk kahvesi ben ısmarladım.
Çık lan buradan.
Gelen var mı? Türk kahvesi ben isterim. Kahveci.
Kardeşim sen de çık,
Sağ ol, teşekkürler, dur.
Bir dakika kahve ısmarlıyorum.
manyak mısın? Psikopat mısın ya?
Nerede bu polisler ya?
Okan Bey.
Tamam. Yolu kesiyorum. Gelen geçen
Haydi söyle sen miydin ya? Ben de diyorum bu ses nasıl yankı yapıyor?
Kahve kahve, Türk kahvesi. İsterim mi? Türk kahvesi, Türk kahve. İster misin Türk kahvesi? Ayağım. Ayağım kanıyor.
Bak bak bayıltma.
Doktor çağırın.
Beyefendi iyi misiniz? Bir şeyiniz var mı? Bayıldınız bir an, gözünüz karardı herhalde.
Sen ne yapıyordun bana? Sen ne yapıyordun ben kelepçeliyken?
Benim söylemeye dilim varmıyor.
Şimdi kardeş ben burada herkesin güvenliğini falan sağlıyorum. Hani böyle tiplerden koruyorum.
Ben görüyorum, şahidim.
Senin yaptığın ne? Sen kimsin?
İyi biliyorsun değil mi şu an işlediğim bir suç?
Kimsin lan sen? Sen kimsin? Seni soysaydım suç olurdu. Burada ne ya, beni oradan ne yaptın neyse.
Bunun sonrası var bak bak bunun sonrası var. Anladın
Hoba.
Tabii canım.
mı?
Tehdit.
Benden daha iyi mi biliyorsun sonra?
Yani Kavala dışına çıktığında yaşamayacaksın demek bu sanki.
Sen bekle sen bekle.
Çok bekle. Hı hı. Tamam hadi görüşürüz.
Aldım SS.
Sana lan oradan. Sana lan oradan.
Hala SS diyor ya.
Çık lan.
Oğlum <laughs> SS ne alaka?
SS ne beyefendi?
Orada ne yaptıklarının hepsinin videosu var bende, videosu. Burada hani öyle şeyler, neyse konuşmayayım ben.
Video ne beyefendi? SS ne? Video kaydını sadece ben yaparım burada.
Teknoloji beyefendi.
Teknoloji.
Evet, evet. Ben de bunların hepsinin videosu var biliyor musun?
<laughs> Of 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 işte.
Ama beyefendi
<laughs>
Kafamda GoPro var.
size tamam da size burada suç işlediniz.
Of of of.
Oha oha.
GG oldu. Yaklaşma yanarsın. Yaklaşma yanarsın. <laughs> Yarış. Hadi.
Gel gel. Çöz beni. Beni çöz.
Adam yandı ya. Geçmiş olsun beyefendi.
Aslanım gel bak.
Dur dur gitme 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 gitme
Çöz beni.
Gitme yanarsın, gitme yanarsın.
ya.
Geldi mi?
Teşekkür ederim.
Yapacağım mı bir daha?
Yok yok.
Kardeş.
Hocam bak şöyle anlaşalım. Sen ben senin yaptıklarını söyleyeyim. Sen
Beni acil karakola bırakın.
Şimdi bir dakika. Sen benim yaptıklarımı söylersen bana bir şey demezler çünkü orada bayağı kötü şeyler yaptın.
Geldim beyler. Size geri döndüm.
Ben seninkileri söylersem bana kadar ban, hatta direkt ban yersin.
Ama ben de seni söylersem şu an aldım yani ben. Anladın mı?
Beyler ben size söyleyeyim.
Tamam aldım da.
Aranızda anlaşın, kucaklaşın, ayrılın. Çünkü senin yaptığın tahrik içerir, senin yaptığın yasak içerir. İkiniz de suçlu olursunuz, ikiniz de ceza alırsınız. Bence
Diyorum ki ben anlaşalım diyorum. Bak çözmüyor hala beni.
he, barış barış içinde bitsin bu iş.
Bak çözme diyor.
Hop hop.
Adam nereye gitti ya?
Bekle bekle, şu arkadaşı bir dur. Şu arkadaş şey kaldı. Maymuncuk var mı?
Adam nereye gitti? Arabanın içine gitti adam ya.
Muhabir.
Adam çıktı mı ya?
Arabanın içine gitti.
Muhabir. Aslanım bana bak. Bana bak.
Oğlum sen iyi misin? Dur seni çözmeye geliyordum. Sen araca mı bindin?
Arabaya attın adamı ya yanlışlıkla.
Dur dur. Bir dakika Demir. Bir dakika şu adamı kurtaralım. İlk önce de maymuncuk var mı sende?
Boş ver kurtarma ya. Onu söyle.
Ya maymuncuk 3000 lira git al şuradan marketten ya.
Efendim? Arda.
Arda. Muhabir.
Sesin gelmiyor, sesin gelmiyor.
Arda. Arda. Gel seninle benzinlik soyalım, paranın yarısı senin.
He yedi o da.
Ya vallahi ben sana bundan sonra fazla güvenemedim.
O da yedi.
Hani
Gel benimle gel. Vallahi billahi muhabir sen de gel, sen de bir videoya çek. Ne kadar para istiyorsun?
vallahi hiç kusura bakma güvenemedim. Kusura bakma güvenemedim.
Sizi güvensiz biri olarak tayin etti herhalde.
Ne diyorsun lan sen? Sen bana nasıl
Ben demiyorum kardeşim, ben mi diyorum?
Dur ben hemen geliyorum bekle.
Adam diyor güvenmiyorum diye.
Demir dur. Şu çocuğu kurtaralım dur. Çocuk kaldı dur, RP yapamıyor dur.
Böyle devlete
Oba.
Dışarı çıkabiliyor musun?
Ağır konuştunuz beyefendi.
Alo. Sesin gelmiyor. Dışarı çıkabiliyor musun?
Adam havale geç.
Oğlum sen buraya nasıl geldin? Dur bekle, geliyorum, tamam.
Aynen baga girdi adam.
Polis çağıralım, dur polis çağıralım. Polis çağıralım. Durun çağırıyorum. Merhaba. Siz doktor musunuz? Merhaba.
<laughs> Yok manav.
Şurada arkadaş sıkıştı da. Şurada arkadaş sıkıştı da. Bir yardım eder misiniz? Yani yardım edebilir misiniz?
Nerede?
Araçla.
<laughs> Doktor musunuz diyor.
Araçla. Adam sıkıştı. Heh, polis geldi.
Şimdi sizi şikayet ederse kötü olur.
Bir dakika, bir dakika, dur dur. Bir dakika, siz neredesiniz? Bakın burada.
Polis polis polis, ne yapıyorsunuz ya?
Dur memur bey, memur bey dur.
Hoba. Sıkıyorlar. Memur bey.
Memur bey. Araç patladı. Bir dakika durun memur bey. Burada araç patladı. Bana kafa göz girdiler, dövdüler beni. Siz neredesiniz?
Kim o ya? Kim?
Ben ihbar attım valla.
<clears throat> Kaçtı. Kaçtı. Bir de adam arabanın içinde kaldı.
Beyefendi bizim de işimiz gücümüz var herhalde.
Adam aracın içinde kaldı. Beni döven adamlardan biri. Şu aracın içinde kaldı bakın.
Dur camı kırıp çıkaracağız onu şimdi.
İn bakayım araçtan.
Çıkamıyor.
Dur devrem dur.
Kilitli kaldı aracın içinde, kilitli, kendi elleri de kelepçeli.
Bunun şeyini kıralım, camını kıralım, çıkaralım bunu buradan ya.
Ve memur bir tane yardımcı olun. Yardımcı olun.
Aga bu da patlamasın şimdi göbeğimizde.
Gel bakalım
Oo,
Can güvenliğimizi sağlayalım mı?
sen de gel.
teşekkürler memur bey. Vallahi içeride kaldım.
Ya
Bak bu arkadaş ne kadar iyiliksever bir arkadaş.
Aydın camı kırdık yani.
Seni kurtarmak için ayrılmadı buradan. Memurlara haber verdi.
Teşekkürler, teşekkürler.
Şu yüzü kapalı arkadaş.
Önemli değil, önemli değil, önemli değil.
Buyurun beyefendi şöyle özgürlüğünüze.
Çok teşekkürler memur bey kurtardığınız için.
Bu yüzü kapalı arkadaşa dua etmen lazım senin.
Ne demek? Başka bir sorun var mı arkadaşlar?
Gel gel seni bir öpeyim bak.
Tamam, fazla yüksek olmasa
Lan ne olay döndü ya. <laughs>